Şimdi ilk başta kombimizin şartelini, sağındaki gaz vanasını, altındaki vanaları yaz kış ellemiyoruz. Devamlı açık kalacak. Kombiyi açıp kapatma tuşumuz burası. Buradan açıp kapatıyoruz. Petek ayar tuşumuz. Petekler altmış beşte kalacak yaz kış. Siz buradan çeşme sıcaklığını yazın. Kışın ayar yapacaksınız. Yazın otuz beşe kadar düşürebilirsiniz. Kışın kırk kırk birlerde kullanabilirsiniz. Şu an ben otuz sekiz ayarlıyorum. Eğer çok soğuk gelirse otuz dokuz yapabilirsiniz. Fazla sıcak gelirse düşürebilirsiniz. Ayarladıktan sonra okeyliyorsunuz. Hafızasını alıyor. Ekranda bir arıza kodu çıkarsa resetleme tuşunuz, aşağı yukarı ok tuşları. İkisini aynı anda beş saniye basılı tutuyorsunuz. Ayarı yapacaktınız, vazgeçtiniz. Burası telefonlardaki gibi geri çıkma tuşu. Ayda bir kere su basıncına bakıyorsunuz. bir buçukta olacak. bir ya da birin altına doğru düşerse şurada altta mavi bir vanası var. Bunu sola doğru çeviriyoruz. üç dört tur. Bu ibre yükselmeye başlar. bir buçuğa geldiği zaman sağa doğru çevirip kapatıyoruz tekrardan. Abi burada yapacak oldukları çoğunluk su basıncı ayda bir kere.
Tamam, tarif ederim.
Bir de yazlık kışlık çeşme ayarı. Başka yapacakları bir şey yok. O da termostatından yapıyorlar.
Şeyi sıcaklığı bağlamak için kaloriferlere.
Şimdi onu da buradan yapıyorlar. Şu an mesela burada gördüğün otuz üç nokta üç derece senin bu ortamın sıcaklığı.
Evet, ortamı.
Sağa doğru derece yükselir.
Hı.
Sola doğru derece düşer.
Tamam.
Mesela yirmi nokta altıya ayarladım, bıraktım. Hafızasını alıyor. Sana tekrardan ortam sıcaklığını gösteriyor burada. otuz üç nokta üç derece. Yaz geldiği zaman bunu en düşük dereceye kadar düşürebilirler. Petekleri iptal ediyor.
Orası çalışmasın diye. Hı.
Aynen. Sadece çeşme için.
Kendi ediyor de otomatik.
Aynen. Mesela on derecede bıraktım.
Tamam.
Petekleri iptal etti. Sadece çeşme için çalışıyor.